Bu dava daha ilk cümlesinden itibaren ağır bir yük taşıyor. Mahkeme salonunda konuşulanlar sadece bir cinayeti değil, adaletin ne anlama geldiğini de sorgulatıyor. Hakim açıkça şunu söylüyor: Bu karar bir öfke patlaması değil, bir intikam hamlesi değil. Amaç ne eksik ne fazla, yalnızca adaletin gerektirdiği kadar ceza vermek. Çünkü bir insanı ömür boyu hapse mahkum etmek, hukuk açısından en ağır kararlardan biri ve bunun sorumluluğu çok büyük. Colleen Ritzer'ın öldürülmesi, kelimelerle anlatılması zor bir vahşet. Genç bir öğretmen, bir okul binası ve gün ortasında işlenen akıl almaz bir suç. Buna rağmen mahkeme duygularla değil yasalarla hareket etmek zorunda. Sanık suçu işlediğinde çocuk yaşta olduğu için Massachusetts yasaları koşulsuz müebbet hapse izin vermiyor. Bu yüzden mahkeme yasanın tanıdığı en ağır cezayı veriyor ve 25 yıl sonra şartlı tahliye ihtimalini bırakıyor. Bu karar birçok insan için kabul edilemez görünüyor, bazıları içinse hukukun kaçınılmaz bir sonucu. İşte bu dava tam da burada düğümleniyor. Vicdanla hukukun kesiştiği, hatta çarpıştığı noktada. Ve insanın kendi kendine sormaktan kaçamadığı o soruda, böyle bir suçtan sonra gerçek adalet mümkün mü? Bu hikayenin geçtiği yer, dışarıdan bakıldığında sakin ve sıradan bir Amerikan kasabası gibi görünüyor. Danvers, yaklaşık 27 bin kişinin yaşadığı, insanların birbirini tanıdığı, gündelik hayatın genelde sessiz aktığı bir yer. Küçük kafeler, düzenli sokaklar, mahalle aralarında dolaşan çocuklar. İlk bakışta insana güven veren bir kasaba. Ama Danvers'ın geçmişi bu sakin görüntünün altında farklı hikayeler barındırıyor. Yıllar önce Salem Cadı Mahkemeleriyle anılan bu bölge, tarihte korku ve adaletsizlikle de iz bırakmış bir yer. Aradan yüzyıllar geçmiş olsa da Danvers adı bir kez daha karanlık bir olayla hafızalara kazınıyor. 1013 yılına gelindiğinde Danvers Lisesi, kasabanın en sıradan noktalarından biri. Öğrenciler sabah giriyor, dersler bitiyor, öğretmenler sınıflarını toparlayıp evlerine dönüyor. Kimsenin aklına bu binanın kısa süre sonra bir suç mahalline dönüşeceği gelmiyor. O günde her şey normal başlıyor. Dersler işleniyor, zil çalıyor, okul yavaş yavaş boşalıyor. İnsanların aklında ertesi gün var, yapılacak ödevler var, akşam yemeği planları var. Ama bazen en korkunç olaylar tam da böyle sıradan anların içinde ortaya çıkıyor. Danvers'ta yaşananlar, böyle şeyler burada olmaz denilen yerlerin de aslında ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Bu kasaba bir gün içinde hem bir öğretmeni hem de masumiyetini kaybeden bir toplumu geride bırakıyor. Ve bu hikaye tam olarak bu noktada sessiz bir okul koridorunda başlıyor. Colleen Elizabeth Ritzer, onu tanıyan herkesin aynı kelimelerle anlattığı biriydi.
Pozitif, sıcakkanlı, içten, hayata hep iyi tarafından bakmaya çalışan bir öğretmen. Daha 24 yaşındaydı ama ne istediğini çok iyi biliyordu. Öğretmen olmak onun için geçici bir iş değil, çocukluk hayaliydi. Ailesi, Colleen'in daha küçük yaşlardan itibaren öğretmen rolüne büründüğünü, insanlara bir şeyler anlatmaktan ve yardımcı olmaktan mutluluk duyduğunu anlatıyordu. Ailesi onun için her şeydi. Annesi, babası ve iki küçük kardeşiyle geçirdiği zaman Colleen'in en değer verdiği anlardı. Danvers Lisesi'nde yaklaşık bir yıldır matematik öğretmenliği yapıyordu. 9. sınıflara cebir dersi veriyordu ama onu diğer öğretmenlerden ayıran şey sadece anlattığı konu değildi. Derslerine çoğu zaman motive edici sözlerle başlıyordu. Öğrencilerinin dikkatini çekmek için küçük oyunlar, bulmacalar paylaşıyordu. Sosyal medyada bile öğrencileri için içerik üretiyordu. Matematikten nefret ettiğini söyleyen birçok öğrenci Colleen sayesinde bu derse ısınmıştı. Çünkü Colleen sadece öğretmiyordu, dinliyordu, anlamaya çalışıyordu. Zorlanan bir öğrenci gördüğünde mesai saati bitti diye arkasını dönmüyordu. Meslektaşları onu çalışkan ve özverili biri olarak tanımlıyordu. Öğrencileri ise güven duydukları bir öğretmen olarak. Onun sınıfında insanlar kendini rahat hissediyordu. İşte bu yüzden Colleen'in kaybolduğu haberi yayıldığında kimse buna inanmak istemedi. Böyle bir insanın, böyle bir şekilde, böyle bir hikayenin merkezinde olacağı kimsenin aklına gelmezdi. 22 Ekim 2013 Salı günü Danvers'ta her şey sıradan bir okul günü gibi ilerliyordu. Dersler bitmişti, koridorlar yavaş yavaş boşalıyordu. Öğrenciler evlerine gitmek için acele ediyordu. Öğretmenler sınıflarını toparlıyor, bir sonraki gün için küçük notlar alıyordu. Danvers High School'da kimse olağan dışı bir şey fark etmedi. Colleen son dersinden sonra sınıfında biraz daha kaldı. Bazı evraklarla ilgilendi, masasında birkaç dakika daha geçirdi. Ardından sınıfından çıktı, koridorda bir öğretmen arkadaşıyla kısa bir sohbet etti ve ikinci kattaki tuvalete doğru yürüdü. Saat 3'e yaklaşmıştı. Bu, onu görenlerin hatırladığı son andı. Akşam saatleri ilerledikçe bir tuhaflık hissi yayılmaya başladı. Aynı gün 14 yaşındaki bir öğrencinin de ortadan kaybolduğu fark edildi. Spor antrenmanına gitmemişti. Telefonu kapalıydı. Annesi endişelenerek kayıp başvurusunda bulundu.
Saatler sonra bu kez Colleen'in ailesi kızlarına ulaşamadıklarını söyledi. Colleen ailesiyle yaşıyordu ve normalde haber vermeden gecikmezdi. Babası okula gidip baktı. Kızı ortalıkta yoktu ama arabası hala park yerindeydi. Bu detay içindeki korkuyu daha da büyüttü. Gece ilerledikçe endişe paniğe dönüştü. Okulun bu saatlerde tamamen boş olması gerekiyordu. Ne bir öğretmenin ne de bir öğrencinin hala orada olmasının mantıklı bir açıklaması yoktu. Öğretmenler okula geri döndü. Sınıflar kontrol edildi. Colleen'in sınıfı dağınık değildi ama eşyaları yoktu. Saatler geçtikçe herkes aynı soruyu düşünüyordu. İki kişi aynı anda nasıl kaybolmuştu ve neden kimse bir şey görmemişti? Bu sessizlik yaklaşan gerçeğin habercisiydi. Aramalar devam ederken tablo yavaş yavaş netleşmeye başladı. Kayıp olan 14 yaşındaki öğrenci Philip Chism, gecenin ilerleyen saatlerinde kasabadan uzakta bir otoyol kenarında tek başına yürürken fark edildi. Bu detay bile başlı başına tuhaftı. Gece yarısına yaklaşan bir saatte, ayakkabısız sayılabilecek halde sessiz bir yolda yürüyen bir çocuk. Polis durdurduğunda Philip sakin görünüyordu. Panik yoktu, kaçma yoktu. Sanki her şey olması gerektiği gibiydi. Üzerini aradıklarında yanında bir bıçak buldular. Bu andan sonra olayın yönü tamamen değişti. Polis Philip'i karakola götürdü. Çantası arandığında ortaya çıkanlar ise durumu çok daha karanlık bir hale soktu. Kanlı bir maket bıçağı, Colleen Ritzer'a ait kredi kartları ve ehliyet. Ayrıca kadına ait olduğu sonradan doğrulanan bazı kişisel eşyalar. Philip önce tutarsız açıklamalar yaptı, eşyaları bir market civarında yerde bulduğunu söyledi. Sonra bir arabadan çaldığını iddia etti. Ama sorular derinleştikçe hikayesi değişmeye başladı. En sarsıcı an ise polisin kanlı bıçakla ilgili soru sormasıyla geldi. Philip bu kez çok daha sakin bir ses tonuyla kadının ormanda olduğunu ve artık yardım edilemeyeceğini söyledi. Bu cümle odadaki herkes için bir dönüm noktasıydı. Artık ortada sadece kayıp bir öğretmen yoktu. Korkulan şeyin gerçek olma ihtimali giderek güçleniyordu. Philip'in annesiyle görüşmesinden sonra davranışlarının değiştiği fark edildi. Annesi olmadan konuşmak istedi. Kısa süre sonra da resmi olarak gözaltına alındı. O an herkes şunu hissetti. Bu hikaye çok daha karanlık bir yere doğru gidiyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde arama çalışmaları okulun çevresinde yoğunlaştı. Polis ekipleri hem binanın içini hem de arkasındaki ormanlık alanı tarıyordu. Okulun ikinci katındaki tuvalette bulunan kan izleri artık olayın bir kaybolma vakası olmadığını açıkça gösteriyordu. Kısa süre sonra okulun hemen arkasındaki ağaçlık bölgede korkunç manzara ortaya çıktı.
Colleen Ritzer'ın cansız bedeni yere bırakılmış halde bulundu. Üzerindeki giysiler parçalanmıştı. Vücudunda çok sayıda bıçak darbesi vardı. Boğulmuştu. Cinsel saldırıya uğramıştı. Bu görüntü olay yerine gelen herkesin hafızasına kazındı. Bu artık sadece bir cinayet değil, tarif edilmesi zor bir vahşetti. Olay yerinde bulunan el yazısı bir not, saldırının ne kadar karanlık bir ruh haliyle işlendiğini gösteriyordu. Güvenlik kameraları tek tek incelenmeye başlandı ve dakika dakika yaşananlar ortaya çıktı. Saldırının anlık bir öfke patlaması olmadığı, adım adım ilerlediği anlaşıldı. Colleen'in tuvalete gidişi, arkasından takip edilmesi, eldivenlerin takılması, maskenin hazırlanması, hepsi önceden düşünülmüş gibiydi. En sarsıcı detaylardan biri ise Colleen'in saldırıdan sonra hala hayatta olabileceği ihtimaliydi. Adli tıp uzmanları boğulmanın ilk gerçekleşmiş olabileceğini, bıçak darbelerinin ise ölümcül olduğunu söyledi. Bu da Colleen'in yaşananların bir kısmını bilinci açık şekilde yaşamış olabileceği anlamına geliyordu. Bu gerçek, davayı takip eden herkes için dayanması en zor detaylardan biri oldu. Çünkü bu noktadan sonra yaşananların ağırlığı sadece bir suç dosyası değil, insanlık sınavı haline geldi. Dava süreci başladığında herkesin aklında aynı soru vardı. Bu kadar planlı, bu kadar ağır bir saldırıyı yapan biri gerçekten akıl sağlığı yerinde olabilir miydi? Savunma tarafı tüm stratejisini bu sorunun etrafında kurdu. Philip Chism'in uzun süredir ciddi ruhsal sorunlar yaşadığını, hatta çocuk yaşta başlayan bir psikozun içinde olduğunu öne sürdüler. Avukatlar, bu olayın bilinçli bir karar değil, kontrol edilemeyen bir zihinsel kırılma sonucu yaşandığını savundu. Mahkemeye çıkan bazı uzmanlar erken başlangıçlı şizofreni ihtimalinden bahsetti. Hatta bu tür vakaların ne kadar nadir olduğuna dikkat çekmek için Harvard Medical School'dan bir psikiyatri profesörünün görüşleri de gündeme geldi. Ancak savcılık tarafı çok farklı bir tablo çizdi. Onlara göre ortada bir hastalık değil, bilinçli bir plan vardı. O gün okula getirilen eldivenler, maket bıçağı ve maske tesadüf değildi. Güvenlik kameralarındaki görüntüler, Philip'in ne yaptığını bildiğini gösteriyordu. Olaydan sonra kıyafet değiştirmesi, sinemaya gitmesi, kredi kartı kullanması ve telefonları parçalaması yanlış bir şey yaptığının farkında olduğunun kanıtı olarak sunuldu. Savcılığa göre bu bir anlık kriz değil, kontrol altında yürütülen bir süreçti. Jüri günlerce dinledi, izledi ve tartıştı. Akıl sağlığı raporları, tanık ifadeleri ve görüntüler tek tek değerlendirildi.
Sonunda jüri, Philip'in suç anında ne yaptığını bildiğine ve davranışlarını kontrol edebilecek durumda olduğuna karar verdi. Akıl hastalığı savunması reddedildi. Bu karar davanın en kritik anlarından biriydi. Çünkü bu noktadan sonra mesele artık neden olduğu değil, nasıl cezalandırılacağıydı. Karar günü geldiğinde mahkeme salonundaki hava ağırdı. Herkes suskundu. Çünkü verilecek ceza ne olursa olsun kaybedilen bir hayat geri gelmeyecekti. Hakim konuşmasına bunun kolay bir karar olmadığını söyleyerek başladı. Mahkeme, yaşananların ne kadar korkunç olduğunun farkındaydı. Ancak tekrar altı çizilen bir nokta vardı. Ceza, duygularla değil, yasalarla belirlenmeliydi. Philip Chism, Colleen Ritzer'ın öldürülmesinden suçlu bulundu ve müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Fakat suçu işlediğinde reşit olmadığı için yasa gereği koşulsuz bir ömür boyu hapis cezası verilemedi. En üst sınır uygulandı ve 25 yıl sonra şartlı tahliye ihtimali bırakıldı. Buna ek olarak cinsel saldırı ve silahlı soygun suçlarından da ayrı ayrı cezalar verildi. Her biri 40 yılın üzerinde. Bu cezalar eş zamanlı uygulanacağı için teknik olarak Philip'in hapisten çıkma ihtimali çok ileri yaşlara kalıyor. Hakim özellikle şunu vurguladı. Bu ek cezalar cinayetin daha az önemli olduğu anlamına gelmiyor. Sadece anayasal sınırlar nedeniyle böyle bir denge kurulmak zorundaydı. Mahkeme yasaların izin verdiğinden daha ağır bir ceza veremeyeceğini açıkça söyledi. Bu karar kamuoyunda büyük tartışma yarattı. Bazıları için ceza yetersizdi. Bazıları içinse hukukun kaçınılmaz sonucuydu. Ama herkesin ortaklaştığı bir nokta vardı. Bu dava sadece bir mahkeme kararı değildi. Genç yaşta işlenen bir suçun hem fail hem de mağdur tarafında nasıl onarılmaz izler bıraktığını gösteren acı bir örnekti. Ve o gün mahkeme salonundan çıkan hiç kimse aynı kişi olarak evine dönmedi. Mahkeme kararından sonra geriye kalan şey, kağıt üzerindeki cezalar değil, insanların hayatında açılan boşluktu. En ağır yükü ise Colleen'in ailesi taşıdı. Babası kızını araması gereken o akşamı, okulun etrafında dolaşıp arabasını park yerinde gördüğü anı yıllar geçse de unutamayacağını söyledi. Bir baba ailesini korumalı, diyordu. Ben bunu yapamadım. Bu cümle yaşadığı suçluluğu ve çaresizliği anlatmaya yetiyordu. Annesi ise acının daha sessiz bir tarafındaydı. İnsanların arasına karışmakta zorlandığını, güçlüymüş gibi yapmanın insanı ne kadar yorduğunu anlatıyordu. Kızlarını kaybetmek sadece bir evladı değil, hayatlarının merkezini kaybetmekti. Ama bu acı sadece aileyle sınırlı kalmadı. Danvers Lisesi'ndeki öğrenciler, öğretmenler ve tüm kasaba derinden sarsıldı.
Bir öğretmenin sınıfından çıkıp eve dönmesi gereken bir günde böyle bir sonla karşılaşması kimsenin aklına sığmıyordu. Okul bahçesinde mumlar yakıldı. Sessiz yürüyüşler yapıldı. Öğrenciler Colleen'in sınıfta söylediklerini, onlara verdiği cesareti anlattı. Onun etkisi ölümünden sonra daha da görünür oldu. Colleen'in ailesi bu acının başka hayatlara umut olması için bir adım attı ve Colleen E. Ritzer Memorial Scholarship'ı kurdu. Bu burs, öğretmen olmak isteyen gençlere destek vermek için oluşturuldu. Ayrıca her yıl 22 Ekim'de yapılan küçük iyiliklerle Colleen'in adını yaşatmayı amaçlayan kampanyalar başladı. Belki acıyı azaltmadı ama Colleen'in kim olduğunu, nasıl bir insan olduğunu hatırlattı. Ve bazen hatırlamak iyileşmenin ilk adımıdır. Bu hikaye bir mahkeme salonunda bitmiyor. Dosyalar kapanıyor, kararlar veriliyor. Ama geride kalan his kolay kolay kaybolmuyor. Çünkü Colleen Ritzer'ın hikayesi sadece bir suç dosyası değil. O, sessizce hayatlara dokunan bir öğretmendi. Büyük laflar etmeden, alkış beklemeden, her gün sınıfına girip elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan insanlardan biriydi. Öğrencilerinin çoğu onun etkisini olaydan sonra daha net fark etti. Matematiği değil, kendilerine güvenmeyi öğrettiğini söylediler. Dinlendiğini hissettirdiğini, anlaşıldığını. Colleen'in ardından söylenen sözlerin çoğu aynı noktada birleşiyordu. O, insanlara iyi hissettiren biriydi. Küçük anların değerini bilen, ailesiyle geçirdiği zamanı önemseyen, mesleğini sadece bir iş olarak görmeyen bir öğretmen. Onun kaybı, eğitimin ne kadar kırılgan bir zeminde yürüdüğünü de gösterdi. Okulların sadece ders verilen yerler olmadığını, aynı zamanda insanların güvende olması gereken alanlar olduğunu hatırlattı. Bu dava toplumda zor sorular bıraktı. Genç yaşta işlenen suçlar nasıl ele alınmalı? Adalet ile merhamet arasında denge mümkün mü? Yasalar vicdanı her zaman tatmin edebilir mi? Bu soruların net cevapları yok. Ama Colleen'in hayatı başka bir gerçeği çok net gösterdi. Bir insan kısa bir ömürde bile yüzlerce hayatı etkileyebilir. Bugün onun adı burslarla, iyilik hareketleriyle ve öğrencilerinin hafızasında yaşamaya devam ediyor. Belki de gerçek miras budur. Sessiz ama kalıcı ve kolay kolay unutulmayan. Bu noktada hikaye bitmiş gibi görünüyor ama aslında bitmiyor. Çünkü bazı olaylar yaşandığı günle sınırlı kalmıyor. Aradan yıllar geçse bile sorular aynı ağırlıkla ortada duruyor. Bu olay da onlardan biri. İnsan ister istemez durup düşünüyor. Böyle bir şey nasıl oldu? Kim fark edebilirdi? Nerede durdurulabilirdi?
Bu soruların net cevapları yok. Belki de en zor kısmı bu. Danvers kasabası zamanla normale döndü. Okul yeniden açıldı. Sınıflar doldu. Ziller çaldı. Ama hiçbir şey eskisi gibi olmadı. O koridorlardan geçen herkes, farkında olsun ya da olmasın, bu hikayenin izlerini taşıdı. Öğretmenler daha dikkatli oldu. Öğrenciler daha sessiz. Veliler daha tedirgin. Güven duygusu bir kez sarsıldığında kolay onarılmıyor. Philip Chism cezaevinde büyüdü. Hayatının en önemli yıllarını dört duvar arasında geçirdi. Colleen ise büyüyemedi. Öğrencilerini mezun ederken izleyemedi. Kendi hayatına dair hayallerini gerçekleştiremedi. Bu denge insanın içini en çok acıtan şey. Bir tarafta devam eden bir hayat, diğer tarafta yarım kalan bir hayat. Bu hikaye bize şunu hatırlatıyor. Bazı kayıplar sadece bir aileyi değil, bir toplumu etkiler. Bazı isimler bir suç dosyasından çok daha fazlası olur. Colleen Ritzer'ın adı da onlardan biri. O artık sadece bir kurban değil, bir hatırlatma. Dikkatli olmanın, fark etmenin, insan olmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatan sessiz bir ses. Ve belki de bu hikayenin en güçlü yanı tam olarak burada yatıyor. Bu dava anlatılırken çoğu zaman kararlar, cezalar ve hukuki sınırlar konuşuldu. Ama tüm bunların arasında gözden kaçan bir şey vardı. İnsan. Dosya numaralarının, mahkeme tutanaklarının ve kanun maddelerinin arkasında telafisi olmayan hayatlar duruyordu. Bir tarafta geri gelmeyecek bir genç kadın, diğer tarafta suçu işlediği anda henüz büyümemiş bir çocuk. Adalet tam olarak bu noktada zorlaşıyor. Hukuk net çizgilerle çalışmak zorunda. Ya suçlusundur ya değilsindir. Ya ceza alırsın ya almazsın. Ama gerçek hayat böyle işlemiyor. Bu davada da herkesin içini kemiren duygu buydu. Verilen ceza yasal olarak mümkün olan en ağır cezaydı. Ama vicdan açısından yeterli miydi? Bu sorunun cevabı kişiden kişiye değişti. Kimileri için hiçbir ceza yeterli olamazdı. Kimileri içinse hukuk olması gerekeni yapmıştı. Belki de bu hikayenin en rahatsız edici yanı net bir rahatlama hissi bırakmamasıydı. Mahkeme salonundan çıkıldığında kimse adalet yerini buldu demedi. Çünkü bir hayat sona ermişti ve bu gerçeği dengeleyecek hiçbir karar yoktu. Colleen'in adı artık bir dosyada değil, insanların hafızasında yaşıyordu. Philip'in adı ise yaptığıyla anılmaya devam edecekti. Bu bölümde cevap yok, sadece kabullenmesi zor bir gerçek var. Bazı davalar kapanır ama içimizde açık kalır. Ve belki de adalet dediğimiz şey her zaman içimizi rahatlatmak zorunda değildir. Bazen sadece daha fazla kayıp olmaması için vardır. Bu hikaye de bize tam olarak bunu bırakıyor. Sessiz, ağır ve kolay unutulmayan bir yük.